Herkese arkadaşlar, bugün siz evde kaldığımız günlerde hangi güzel kitapları okuyabileceğimizi sizlerle paylaşmak istedim. İlk kitabımızla başlayalım. Birincisi Şu Acayip Atom arkadaşlar. Bunun konusu atomun hayat bilgisi ve fen bilgisi kitaplarında yazmayan çok acayip şeyleri bizlere söylüyor, yazıyor arkadaşlar. Diğer bir kitabımız da Şu Acayip serisinden yine Şu Acayip İnsan Vücudu arkadaşlar. Ben bu kitabı da çok seviyorum. Bu da yine Şu Acayip Atom'un konusuyla aynı ama insan vücudundan bahsediyor bu sefer arkadaşlar. Ben Şu Acayip serisini çok seviyorum. O yüzden göstermek istedim sizlere. Evet arkadaşlar, bu kitabı da çok sevmiştim. Çaylak Ninja'nın Günlüğü. Arkadaşlar bu kitabı 8 yaş ve üstü kişiler alsın. Ve 8 yaş ve üstü kişiler macerayı seviyorsa kesinlikle almalılar arkadaşlar. Bakın kesinlikle almalılar. Burada bir tane küçük çocuk var. O küçüklüğünden beri ninja olmak istiyor. Çok uzun uzun anlatmayacağım. Ninja olmak istiyor arkadaşlar. Sonra ninja'nın kötü bir şey olduğunu öğreniyor. Sonra bir tane okula gidiyor, yeni bir okula. Orada arkadaşlarıyla tanışıyor. Olay öyle gidiyor arkadaşlar. Siz aldığınızda okuyun, daha maceralı olur bence. Bu da yine ikincisi seri arkadaşlar, bu Çaylak Ninja'nın Günlüğü. Eğer bunu okuduysanız bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Konusu yine aynı devam ediyor. Bu arada bu Çaylak Ninja'nın Günlüğü'nden sadece iki tane var arkadaşlar. Ben aramıştım, sadece iki tane var. Diğeri de Şu Acayip Gökyüzü arkadaşlar. Yine Şu Acayip serisinden. Bu da gökyüzünün hayat bilgisi ve fen bilgisi kitaplarında yazmayan yine çok acayip şeyleri söylüyor arkadaşlar. Mesela diğer ülkelerde bir tane kurbağa suda yüzerse yağmur yağacakmış. Son sayfalarında onlardan bahsediyor. Ben duyunca çok böyle şaşırmıştım aslında. Evet arkadaşlar, bugün sizlere 5 tane kitap önerisi yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Benim de yakında 15 sayfalık çocuklar için bir kitap yazacağım arkadaşlar. Hatta 2 tane yazacağım. Onları da almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Sağlıklı kalın. Güle güle, bay bay.